Havanın notları ile devam edeceğiz. Meteorolojiden on iki il için sarı ve turuncu kodlu uyarı var. Peki nerelerde kar yağışı bekleniyor? Ayrıntılara bakacağız. Şimdi ekibimizden Ahmet Nazif Vural bu başlığa dair bir yayın hazırladı. Yanında da konu olacak. Şimdi sözü Ahmet'e ve konuğuna bırakalım.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü siz de bahsettiğiniz on iki için e, uyarıda bulundu ve bununla beraber tabii ki doğu illerimize özellikle dün de başlayan e, çeşitli bölgelerde başlayan yağmur ve kar da vardı. Peki bu hafta genelinde hem yakın hem de haftanın sonuna doğru e, illerimizde hava durumu nasıl olacak? E, doğu bölgelerinde özellikle uyarılarla e, uyarılan bölgelerde, sarı kod ve turuncu kodla uyarılan bölgelerde hava durumu nasıl olacak ve en son olarak da İstanbul'daki bu sıcak hava ne kadar devam edecek? Bu soruların cevabını e, doktor öğretim üyesi meteoroloji mühendisi Güven Özdemir'e soracağız. Güven Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Güven Bey, e, nedir son durum? İllerimizde nasıl bir e, hava durumu olacak önümüzdeki günlerde?
E, şu anda e, Türkiye'nin tamamına yakın bölümde e, yağış yok. Yani hava parçalı bulutlu bulutlu şeklinde ve e, rüzgarları güneyden aldığımız için e, haritada gördüğümüz gibi dikkat ederseniz güneyden alınıyor ve sıcaklıklar yüksek. Lodos var çünkü. Ve e, hemen hemen sekiz on derece e, sıcaklar e, mevsim normaline göre yüksek seyrediyor. İstanbul'da bugün on dört derece gibi. E, Samsun'a falan baktığımızda da on yedi on sekiz dereceler. Tabii ki gündüzleri e, bir sıkıntı e, olmayacaktır ama geceleri muhakkak ve sabaha karşı e, sis olayı çok görülecektir. Sis, e, buzlanma olayı gece saatlerinde. Çünkü hava açık olduğu için e, radyasyon ısı kaybı fazla olacağı için, karalar çok hızlı soğuduğu için buz yapma ihtimali, don yapma ihtimali var. Tabii tarımla uğraşanlar da buna dikkat etmesi lazım. İkincisi sıcakların gündüzleri yüksek olması, e, doğu bölgelerimizde, kar yağışı olan bölgelerimizde, rakımı yüksek olan bölgelerde e, çığ düşmesi e, olabilir. Çünkü kar erimesinden, ani erimelerden çığ düşmesi görülebilir. E, tabii zaman zaman da yağışlar yine görülecek ama bu hafta e, güneyli rüzgarlar aldığımız için e, hava sıcak olacak, hava da açık olacak. İşte sabah saatlerinde puslu sisli ol, olur ama e, ondan sonra hava açık ve güneşli olacak. E, yağışsız bir hafta gibi gözüküyor İstanbul için tabii genelde. E, pazartesiye kadar, pazar akşamına kadar bu şekilde.
Ee, özellikle heyelan riski gibi çeşitli riskler için özellikle doğu illerimizi uyarmamız gerekiyor mu hocam?
E, tabii ki işte dediğimiz gibi yüksek rakımı olan yerler işte Artvin, Kars, Erzurum, e, Ağrı, e, Van e, ve bunun gibi yüksek e, illerimizde, rakımı yüksek olan yerlerimizde muhakkak çığ düşmeleri görülme ihtimali yüksek olacak. Tabii buzlanma da var. Dikkat etmek lazım. Buzlanma da çok önemli.
E, açık alanlarda e, işte vadi aralarında muhakkak sis olayı gözükür. Bunu da bu, e, şehirler arası yollarda, otobanlarda e, seyahat edeceklerin dikkatli olmasında fayda olacaktır. Hava açık olduğuna güvenmemek lazım. Sis ve don olayı e, çok etkin olacak bu hafta. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Yoksa kazaların önüne geçmemiz mümkün olmayacaktır. İstanbul'da bu hafta yani pazara kadar, pazar akşamına kadar yağışsız, sıcak, e, mevsim normallerinin çok üzerinde e, bir Şubat e, tam bir hafta geçirecek e, vatandaşlarımız. E, ama pazartesi itibaren bir yağış görünüyor. Havanın biraz soğuması e, soğuyacak ama e, nasıl olacak onu da önümüzdeki günler gösterecek bize.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarmıştı on iki il için ve bununla beraber tabii ki İstanbul'da merak konusuydu. İstanbul'daki sıcaklıklar ne kadar devam edecek diye. Bu soruların cevabını Meteoroloji Mühendisi Doktor Öğretim Üyesi Güven Özdemir'den aldık diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.